Hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber soru cevap videosu yapacağım arkadaşlar. Ben Roşa bu arada. Tanımayanlar için. Topluluğuma bakmışsanız benim soru cevap atacağımı söylediğim bir şey var. Yazı. Bu videoyu izledikten hemen sonra topluluğuma bakabilirsiniz abone olup. İlk önce tabletimizi elimize alalım arkadaşlar. Sizin o güzel sorularınızı cevaplamak istiyorum. Açalım. Bir Ukla kanalı demiş. Sinema mı tiyatro mu? Nasıl desem arkadaşlar, ben sinemayı seçiyorum. Çünkü sinema daha iyi bence. Bana göre şeydir sinema. Size göre belki tiyatro. Ben sinemayı seçiyorum, bir Ukla kanalı. Sonra Blackpink fan kanalı demiş ki, ay pardon. Blackpink fan kanalı, evcil hayvan besliyor musun? Oy. Evet. Evet, besliyorum. Ah, besliyorum tabi. Kedisi ayrı, balığı ayrı. Daha neler neler. Sonra tekrar bir okula kanalı demiş. Güneydoğu gün doğumu mu, pardon yanlış okumuşum. Gün doğumunu mu seyretmeyi seversin yoksa gün batımını mı? Batımını <laughs> yanlış yazım hataları var. Batımını mı? Tamam. Ben gün doğusunu seçiyorum arkadaşlar. Çünkü gidip 12'de uyansak tabii 24 saatten daha az süre vakit geçiririz. Ondan dolayı ben gün doğumunu seçiyorum arkadaşlar. Yeah, gün doğumu. Evet, biraz abarttım. Özür dilerim. Tüylüşümün kedisi. Ay, yeni fanım. Fan hesabım olmuş. Oha arkadaşlar.
Demiş ki Tülüsümün kedisi, en sevdiğin kitap. Bu soruda biraz takıldım. Küçük Prens. Biraz abarttım ama Küçük Prens'i seçerim ben. Tüylü Dostlar fanının fanı, fanımın fanı, fanımın fanı, fanımın fanı arkadaşlar. O zaman benim de fanım sayılıyor. Demiş ki hangi ayda doğdun? 10 Eylül'de. 10 Eylül 200 gün kaldı arkadaşlar. 10 Eylül'de doğdum. Yani 10 Eylül'de doğum günümü kutlarsanız sevinirim. Tüylü Dostlar fanının fanı demiş ki en sevmediğin ders. En sevmediğin ders beden. Beden çok sıkıcı geçiyor yani. Hiç eğlenmiyoruz. Eğlenilmiyor. Eğlenmiyorum yani. Kim eğleniyorsa ama ben eğlenmiyorum. En sevdiğin ders sorusu gelmiş Tüylüsümün kedisinden. Resim dersi yani. Hayranım. Tek kelimeyle hayranım diyebilirim bu arada. Öbür sorumuza geçelim. Kitty kaç yaşında? Toca Life'da 18 diyoruz ama gerçek hayatta 24 yaşında. 24. En Tülüsümün az önceki Kitty kaç yaşında sorusu Toca Life Almia kanalından gelmiş. Tülüsümün kedisi demiş ki en sevdiğin sebze. Benim en sevdiğim sebze Teşekkür ederim Tüylüsümün kedisi. İlk defa böyle bir şey düşündüm. <laughs> Oha. Domates, domates, domates. Aklıma başka bir şey varsa aklıma gelmiyor. <laughs> Domates. Domates seçiyorum. Domates. Domates. Mickey Mouse. Oh. Oh, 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 çok güzel. Biraz ironidir. Buraya bakmayın. En sevmediğin sebze. Bu sorunun cevabı sarımsak. Sarımsaktan nefret ederim. Çok kötü. Ay. Kusacağım. Çok kötü. Çünkü Tils'imin kedisi en sevmediğim sebzesinin soru cevabı yani. Pardon. Cevabı sarımsak. İrem Rose kanalı demiş ki en sevdiğin hayvan parantez içinde lar. <laughs> Hayvanlar. Kısacası ben bu soruya cevap veremem. Kusura bakma ama cevap veremem. Tüm hayvanlar diyebilirim. Çünkü tüm hayvanlar çok güzel. Çok iyiler. Çok masumlar. Çok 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 ama çok. Hatta sonsuz masumlar ve tatlılar. Biz hayvanları biçikler. <clears throat> Kapandı kanalı demiş ki, aa neden kanalı kapattın? Kapandı kanalı. Aşkım en sevdiğin renk demiş. T'yi uzatmış. <laughs> En sevdiğim renk. Üstümden anlayabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Yüz ifademden de anlayın biraz. Mavi. Mavi renge bayılırım. Mavi, beyaz, pembe. Yok. Pembe olmaz. Mavi, beyaz, siyah ve pembe. Pembe <laughs> renklerine bayılırım. Tüm renklerin açık rengi böyle çok göz açıcı geliyor yani. Çok iyi duruyor. Koyusu da böyle oh. Renklerin açık, çok açığı çok güzel. Ve koyusunu pek sevmem ama açığı çok iyi. Tüm renklerin açığı iyi ama tek bir cevap verirsem mavi diyebilirim. Mavi ve beyaz.
<clears throat> Demiş ki Hey Afar Fan Club kanalı demiş ki kaçıncı sınıfsın? Lise 2 yani 10. sınıf diyebilirim. 16 yaşında çünkü. Kapandı kanalı demiş ki yazımı seviyorsun kısmı. Arkadaşlar yazın havuzda yüzmesi ayrı mükemmel. Kışın hani uzun süre yağmaz sonra bir ara çok yağar ya, o zamanın karla oynaması mükemmelliği çok iyi yani. Ben kışı seçiyorum. Kış. Toca Life Almia kanalı. Ay pardon, yanlış okudum. Toca Life Mia kanalı. İki tane soru söylemiş. Birinci soru söylediği şey en sevdiğin yemek ne? Noodle. Noodle'a bayılırım. Yemek değil ama noodle. Hobin ne? Müzik dinlemek, resim. İkinci sorusu. En sevdiğin hobin ne? Müzik dinlemek. Müzik dinlemek. Resim yapmak. Ve ben video yapmak bayılırım. Benim mükemmel üstüdür o video yapmak. Mükemmel. <clears throat> En sevdiğin tatlı ne? Tatlı. Tatlı bak. Köstebek tatlısı diyorum. Köstebek tatlısını çok severim. Seni çok seviyorum demiş İrem Fan. En sevdiğin tatlının söyleyen kişi de İrem Fan'dı. İrem Fan seni çok seviyorum demiş. Ben de seni sonsuz seviyorum. <laughs> Duygulandım. <laughs> Tamam. İrem Fan demiş ki burcun ne? Benim burcum Basak. Basak. Benim burcum Basak.
Murat adına bir kanal demiş ki en sevdiğin çiçek ne? Bak, ismimin Türkçesini bir bulun. Bir bulun. Gül. Benim ismim nereden geliyor? Gülden geliyor ve size güllerim de diyebilirdim. Ama tülüşlerim diyorum. Gül de diyorum. En sevdiğin çiçek sorusunun cevabı gül. Güle bayılırım. Öncelikle beyazına, kırmızısına, pembesine. Çok güzel. Tüylü Dostlar fan, ilk fanım demiş ki oha, 4 tane soru söylemiş. Kaç yaşındasın? Pardon, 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 özür dilerim. Kaç yaşındasın? 16 yaşındayım. İkinci sorusu da nasıl Toca Tuber oldun? Ya bunun şey masal gibi aynı ya. Masal gibi. Nasıl Toca Tuber oldun? İstekli. Böyle nasıl diyeyim, YouTuber, Toca Tuber, Gacha Tuber falan falan diyelim. Onları izliyordum falan. Çok böyle hayran kalıyordum. Hayran kalınca da ben de olmak istedim ve kanal açtım. Ve sonra bu şeye kadar geldik. Üçüncü sorusu, en sevdiğin renk mavi ve beyaz. Öncekinde de sormuştu arkada birisi. Dördüncü soru, kaç kardeşsiniz? Aynı soru kadar, yani dördüncü soru 4 kardeşiz. Toca Life'da da 3 kardeşiz. Arkadaşlar sorularımız bitti. Bir de şey sorusu var. Tülüşümün kedisi, en sevdiğin meyve. En sevdiğim meyve karpuz. Karpuz, karpuz. Karpuzcuyum ben. Çok güzel çünkü. Sonra karpuz meyve miydi? Sok. Sok, sok, sok. Karpuz meyve miydi? <laughs> Ben meyve olarak sayıyorum. Siz çaktırmayın, çaktırmayın. Sebze şeydi. <laughs> Arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, kanalıma like atmayı, yorum yazmayı, bildirim pardon pardon pardon, tamam. Kanalıma abone olmayı, şimdi size göstereceğim bir şey. Kanalıma ilk önce abone olacaksınız. Sonra bildirimleri açabilirsiniz. Like atabilir misiniz? Yorum yazabilir misiniz? Ve paylaşabilir misiniz? Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Mwah.